Çocuğum baban şimdiye kadar çoktan gelirdi. Nerede kaldı?
Ya Hasan'ın dediğine göre Sinan abi dalga geçmiş babamla. Onun da kafası bozulmuştur, mutlaka bir yere takılmıştır.
Sinan abin niye dalga geçmiş?
Ya eniştem babamı kefil gösterdi ya.
Aa, şimdi çok sinirli gelir o.
E hadi ya, yemiyor muyuz daha?
Kızım dolanmasana bu kafayla ortalarda. Baban gelecek şimdi, zaten yolacak saç arıyormuş.
Aman nasılsa görecek anne, şimdi görsün.
Vallahi bak seni savunmak için tek bir kelime bile söylemeyeceğim. Ne bu böyle canım? Bir pembe bir mavi bu saçlar. Aa, yani siyah kalsa saçın bir tarafın mı eksilir?
Bütün dünyayı kendiniz gibi klasik sanıyorsunuz zaten. Karışmayın benim saçıma ya. Mavi seviyorum ben.
Aa. Üniversiteye girdi ya, dili uzadı bunun.
E sen de abilik yapmıyorsun ki.
Anne, Defne'ye abilik yapmak kolay mı? Buna abilik yapmak için iki sene maço abilik kursuna gitmek lazım.
Ne o, saçları boyatmışsın yine?
<laughs> Defne bizim aileyi Simpson ailesi sanıyor.
Güzel güzel, bozmasın. Biz yapamadık bari o yapsın böyle şeyleri.
Herkes çok seviyor, bir tek annemle babam gıcık oluyor ha. Bari kedi köpek falan olsaydık.
O niye o?
E, onlar siyah beyaz görüyor, rahat ederdim biraz.
Ben de bankanın semineri var yarın, ondan bahsediyordum İpek'e. Gel diyorum gelmiyor.
Ay abla ne yapacağım ben orada ya, sıkılırım.
E ben geleyim, ne üzerine?
Kişisel gelişim, stresi yenme, olumlu düşünme, iletişim teknikleri, her şey var.
Annemle babam gelsin o zaman. İletişim tekniklerine onların ihtiyaçları var. Çünkü benimle iletişim kuramıyorlar.
Bence annem orada ders bile verir. Koskoca evde kurmadığı iletişim mi kalıyor kadının bütün gün?
Hadi İpek, hem plazada görmüş olursun.
Aa, gökdelendi mi seminer?
Evet.
Aa, hep merak etmişimdir gökdelenlerin içine. Tamam geliyorum, hem bir şeyler öğrenirim belki.
Oh be.
Kızlar hadi gevezelik etmeyin, sofrayı kurun. Aa. Hah, Mehmet geldi. Hoş geldin şekerim. Ay nerede kaldın vallahi merak ettik.
Hoş bulduk. Ya geldik işte, Allah Allah. Ne merak ediyorsunuz? Çocuk muyum sanki ben? Oturmuş.
Çocuksun çocuksun. <laughs> Sinan Bey seninle dalga geçmiş. Sen de üzülmüşsün diye duydum ha?
Duyarsın tabii. Etraf geveze kaynıyor.
Aman canım, kefil oldun diye Sinan Bey de hemen sana gelecek hali yok ya. Takma kafana, şaka yapmıştır.
Tamam tamam, kapatın bu konuyu. Bu evde kefil lafı duymak istemiyorum. Tepeme attırmayın benim. Defne?
Efendim baba.
Ne bu kafanın hali böyle?
Ee, biraz değişiklik yapayım dedim babacığım. Güzel olmuş mu?
Ya siz beni delirtecek misiniz ha? Ya herkesin çocuğu adam oluyor, benim çocuklarım niye adam olmuyor ya? Bu ne şimdi bu kafa ha? Şarküteri tabelası gibi yakışmış mı hiç yani? Hiç olmuş mu şu ya? İnsan şu rengi nasıl kafasına koyar? Ben bunu anlamıyorum ki ya. Beni delirtmek için elinizden ne...
Aman Mehmet Bey, genç bunlar. Saçlarını da boyayacaklar, mini etek de giyecekler. Tutamazsınız ki.
Aman bize uymaz efendim. Yani bunlara müsaade ediyorsunuz. Sonra toplum nereye gidiyor? Gençler ahlaksızlaştı diye hayıflanıyorsunuz.
Saçla başla ahlak mı olur Mehmet Usta? Mesela rahmetli Barış Manço da uzun saçlıydı. Ama örnek bir insandı. Sesi müthişti.
Ben Barış Manço'nun babası değilim. Defne'nin babasıyım Sinancığım.
Kadir'in de kefiliymişsiniz galiba.